Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ol menbe-i bağı belagat, ol ahseni fazlı saadet, Hazreti Muhammed Mustafa'ra salavat. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke alimun hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvabul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men eradel ahirete ve sa'a leha sa'yeha ve huve mü'minun fe ulaike kâne sa'yuhum meşkûrâ. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli müminler, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz biz müminlere, biz kullarına şöyle buyuruyor. Her kim mümin olarak ahireti ister ve ona ulaşmak için gereği gibi çalışırsa, işte bunların çalışmalarının karşılığı mutlaka onlara verilir buyurulmakta. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El keyyisü men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevti vel acizu men etbe'a nefsehu hevâhe ve temennâ alallah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Buyuruyor ki alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Akıllı kişi kendini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise arzularına uyup bir de Allah'tan bağışlanma umanlardır. Değerli kardeşlerim, ahirete inanan müminin özelliklerinden bahsediyoruz. İslam'ın temel esaslarından biri ahirete imandır. Yani öldükten sonra dirileceğimize, orada hesaba çekileceğimize, kıyamet gününe, orada çetin bir hesabın olduğuna ve ondan sonra sonsuz, sonsuz bir hayatın varlığına inanmaktır. Ahirete iman. Ahirete iman, insanın niyetlerini, insanın sözlerini, insanın davranışlarını, kısacası her anını ve her adımını etkileyen eşsiz bir güçtür. Gerçek müminin hayatı ailesiyle, komşularıyla, iş arkadaşlarıyla, canlı ve cansız bütün çevresiyle ilişkileri ahiret bilinciyle şekillenir. Ona göre ayarını yapar. Ahirete imanı yürekten benimseyen kamil mümin, her işinde Rabbinin koyduğu sınırları ve onun rızasını gözetmek zorundadır ki ve gözetir. İmanının gereği olarak salih ameller işler ve güzel ahlakla kemale erer. Kendisini daima hesaba çeker, kendisini otokontrolünü mutlaka yapar. Kötü sözlerden ve çirkin işlerden uzak durarak nefsine hakim olur.
Mümin kainata, bütün mevcudata ibret nazarıyla bakar. Hayatı ve ölümü, sağlığı ve hastalığı, bolluğu ve darlığı, sevinci ve hüznü imtihan dünyasının bir parçası olarak görür mümin. Yaşadığı her tecrübe, karşılaştığı her hadise onun için iyilik ve mükafat sebebidir, vesilesidir. Peygamberimizin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadeleriyle nimetlere şükreder. Bu onun için hayır olur. Sıkıntılara sabreder. Bu da onun için hayır olur. Değerli kardeşlerim, kulluk yolculuğumuzun sonsuzluk durağı malumunuz ahirettir. Meskenimizdir. Dünyada ektiklerimizi biçeceğimiz, büyük veya küçük, iyi ya da kötü her şeyin hesabını mutlaka vereceğimiz bir yerdir, bir mekandır, bir mahşerdir, bir hesap günüdür, mizandır, terazidir. Öyleyse gerçekten ahiret gününe kavuşacağımızın bilincinde bir hayat sürelim ki o büyük günde mahcup olmayalım. O büyük gün için hazırlık yapmayı ihmal etmeyelim. Hazırlıklı olalım. Allah'ın huzurunda hesap verirken yüzümüz kara olmasın. Sıkıntımız çetin olmasın. Ölmeden önce ölelim. Yani akşam yatağa yattığımız zaman, başımızı yastığa koyduğumuz zaman ben bugün ne yaptım? Bugün yatağa yattım, uyanamasam, ahirette uyansam acaba nasıl bir sevap hanem mi, günah hanem mi çok? Onun muhakemesini yapalım. Yani hesabımızı burada çetin olmadan kendimiz görelim. Eksiğimiz varsa tamamlayalım. Yanlışlarımız varsa düzeltelim. Hatalarımız varsa tevbe ve istiğfar ederek o hatalardan dönelim.
Rabbimizin şu ayetiyle sohbetime nihayet veriyorum. Her kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse mutlaka onun mükafatını görecektir. Her kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse mutlaka onun da cezasını görecektir. Rabbim mükafatını gören salih kullarından eylesin. Cezası hafif olan veyahut hiç olmayanlardan eylesin. Rabbim razı olduğu kulların arasına bizleri de dahil eylesin. Rıza lillah. El Fatiha.